Rüyada hasta olmak. Rüyasında hastalandığını görmek sağlığın iyi olduğunu anlatır. Pek nadir hastalık rüyası olduğu gibi çıkar. Hasta olarak yattığını gören yola gidecek demektir. Rüyasında hastalandığını görmek sağlığın iyi olduğunu anlatır. Rüyasında hastalandığını gören kişinin telaşlanmasına gerek yoktur. Böyle bir rüya sağlığının iyi olduğunu anlatır. Rüyada hasta olmak aksi şekilde tabir edilir. Yani hayırlara işaret eder. Rüyasında hasta olduğunu gören kişi, şifa bulur. Beden ya da gönül rahatsızlıklarının her türlüsüne ilaç bulur, bedeninde de gönlünde de iyileşmeyen yaraları iyileşmeye başlar. Rüya sahibi için yeniden can bulmak ve dertlerden uzaklaşmak anlamına gelir. Rüyada hasta olmak, başarılara, işinde terfi almaya, hayatın zaferlerle ve ardından gelecek olan mutluluklarla dolmasına tabir edilir. Rüyada hasta olmak, hayır bulmaya delalet eder. Rüyada hasta görmek, mutluluk anlamına gelir. Kötü giden bir işin, iyileşme göstermesine ve olumlu yönde ilerlemeye başlamasına delalet eder. Rüya sahibi için sevindirici sözler işitmek anlamına gelir. Rüyada hastanede olmak, rüya sahibi için vicdan muhakemesi yapmaya işaret eder. Hastane rüya sahibinin kalbi ve beyniyle tabir edilir. Pişman olup, hak yolunda adım atmaya ve günahlarının bedelini ödemek için hazır olmaya tabir olur. Videomuzun sonuna geldik. Net Sayfam kanalına abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.